Hüseyin iyi akşamlar. Ses gelmiyor.
Şimdi geliyor mu dayı?
Şimdi geldi ses senin.
Heh, senin de geldi şimdi.
İyi akşamlar.
Oh be. Teknolojiyi bilmiyor. Teknolojiden haberimiz yok dayı ya.
Neden?
Ya valla cahillik. Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyi, sizler nasılsınız?
Sesimiz geliyor mu?
İyi vallahi.
Şimdi geldi.
Heh.
Necdet Maden de katıldı.
Ay, kurum kurum kuruluyoruz Eylül Hanım.
O Eylül, ne yapıyorsun amcam?
İyiyim.
İyi misin?
Gel görün Adil dayı, Eylül'ü görün.
Biz birden fazla kamerayı nasıl görüntülüyoruz ya?
Başka bir yerden açın yine.
Ha şimdi tamam, Salih Kırt. Işığı yak. Gel bak Eylül'e bak, Eylül'e bak. Bak Eylül ne diyor bak. Eylül ne diyor?
Esma'cığım.
Eylül ne yapıyorsun de. Sen söyle.
Tam yemek
Ege ne yapıyor?
Ege ne yapıyorsun diyor. İyiyim de sen ne yapıyorsun?
Ben iyiyim. İyiyim.
Herkese mutlu yıllar. Öyle dedi.
Ateş.
Kim bu?
Ateş.
Ateş herhalde.
Onun adı Ateş mi?
Evet.
Biliyorum, ateş var bir de.
Sen en çok hangi amcanı seviyorsun? Hüseyin amcanı mı seviyorsun, Adil amcanı mı?
Şimdi
Ahmet amca.
Ah.
Ahmet amca
Kimi?
Ya. Kötü yaptı.
sen şimdi kameraların önünde çocuğa böyle
<laughs> Aynen. Aynen.
Kimi seviyormuş?
Anneciğim bu Kırt ailesi. Sen yanlış şu an. <laughs> Yanlış şey yaptı çocuk yenge.
Grupta yazdınız.
Baba kameran gözükmüyor, sesin gelmiyor. Uygulamadan izin vermen lazım herhalde.
Şey kabul et istersen abi.
Yok, eniştemin kendisi kapalı.
Aynen aynen. Şimdi ara, diğer telefondan arayayım diyeceğim.
Sesi kapalı ama kamerasını bilmiyorum.
Görünüm mü yapıyor şöyle?
Hüseyin yemek mi yiyorsunuz?
Yok yok, yeni bitti yenge de. Dayı biraz erkencisin ya. Saat 8-8.30 olabilirdi. Yıla
Ne yapsın? Bir dakika.
Bu anne, bu baba, bu eniştem, bu anne, bu baba, bu yenge.
dayı yoksa görüşmeyi tamamlayıp kafayı mı çekeceksin?
Gideceğimiz bir yer yok valla.
Biz de evdeyiz de.
Yok.
Bengüsü nerede bu sene? Bengüsü. İlk defa Bengüsüsüz bir yeni yıl değil mi? Öyle oluyor.
Evet.
<laughs> O da dışarı çıkmış. Sen bağlanırım.
Sevgi de var. Bengüsü geldi.
Ha, bak.
Kameralarınız, sesleriniz kapalı.
Evet.
Ha, Furkan ayarladı. Furkan hocam iyi akşamlar. Adam biliyor Zoom'u.
Kızımızı gördük de heyecanlandık. <laughs>
Nerede? Ben göremedim.
Hayır.
Oo, Bengüsü Hanım.
Enişte.
Merhaba Sevgi.
Sesiniz kapalı gençler.
Konuşuyor.
Sesiniz gelmiyor.
Heh.
Açtım şimdi.
Evet şu anda geliyor seninki.
Merhaba.
Ha, şimdi geliyor mu?
Merhaba.
Merhaba diyor Bengüsü sana.
Ozan gel.
Abi saçlarım beyazlamış ya senin.
Gel bak kim var. Gel.
Allah ben saçları uzatıyorum.
Eylül var, Eylül. Eylül var.
Bakalım seneye ne kadar olacak ama ben beyaz tabii.
<laughs>
Görüyor
Eylül.
Bak Eylül varmış orada bak gel. Bak
Çok güzelsin eniştem.
Oy.
Ay.
Saçların çok güzel.
Allah'ım. <laughs> Nasılsınız Sevgi, iyi misiniz?
Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Evet.
İyi akşamlar.
Bak babaanne geldi.
Eylül orada seni çağırıyor gel.
Anda geldi mi?
Bak Eylül orada gel. Gel buraya gel gel.
Ozan.
Oo.
Ozan.
Sevgi bebiş ne yapıyor?
Saçlarını ne yaptın Bengüsü?
Kapatacaklar.
Sonra istersen
Gençler, bebişler nasıl?
İyi iyi. <laughs> Yatıyorlar vallahi.
Bebişler nasıl diyor size?
İyi, az kaldı bizim. 3-4 hafta kaldı.
Ne oldu ya?
3 haftamız kaldı.
Hadi bakalım inşallah ya. Sağlıklı saati gelsinler. Ya. Sağlıklı saati inşallah.
Ne oldu güzel.
Kucağınıza almak nasip olsun.
Eylül ne yapıyorsun kuzum? İyi misin Eylül?
Herkes çıktı da biz.
İyi akşamlar herkese. Yeni bağlanan.
İyi akşamlar, mutlu yıllar.
Necdet Maden de var.
Evet, inşallah sağlıkla, güzelliklerle dolu bir yıl olsun.
Aa, ben
Sağ olun, sağ olun. Eylül de çıkardı, Gamze
Evet, Ankara'dan
Aa, dedenin sesi geliyor.
Aa, onu
Dedenin sesi geliyor da bizi görüyorsunuz mu diyoruz ya? Bizi görüyorsunuz mu diyoruz?
Sizi
Göremiyoruz. Görüntü kapalı.
Baba senin görüntü kapalı.
Kamerayı Bir yerde.
da açman lazım.
Ne olacak o zaman? Nasıl olacak görüntü?
Kamera var ya, ekrana tıkla.
He?
Kamera var.
Sol üstte de. Sol
Hayır orada değil ya. Aşağıda kamera var. Videoyu durdur yazıyor ya da videoyu başlat yazıyor oradan.
Başlat, videoyu başlat ha.
Tamam aynen. Ha şimdi geldi.
Ha şimdi.
Oo, ekip sağlam.
Hacı dede.
Oğlum gene. Hey dedem.
Allah kahretsin ya, ne oldu ya?
Yine git.
Ama bağıracağım.
Tamam, bir kez daha bas baba, kameraya bas kameraya. Hacı deden geldi.
Geldiydi gitti.
Allah kahretsin ya.
Açacağım ben.
Nasıl oldu şimdi?
Baba kamerayı durdur, kamerayı yeniden başlat diyeceksin ya.
Bir dakika ya, nasıl yaptık bilmiyorum ki.
Hayır. Bir yere başlayacağım zaman söyle ben başlayacağım.
Onların geliyor ama bizim
Açacağım, dur. Bir tane daha açacağım. İki telefondan girelim. Gamze senin telefonunu getirsene. İki tane girelim.
Eylül baban nerede?
Seviyorsun ha Eylül.
Babam anneannemi bırakmaya gitti.
Tamam.
Ha, çıktı. Ha.
Kuzum saçlara bak.
Ses geliyor mu? Görüyorsunuz mu şimdi ya?
Bize.
Görüyoruz, görüyoruz.
Eylül.
Efendim dede.
Hacı deden hepsini görüyor orada. Gel.
Hadi.
Ege, Ateş, Tatile gel, tatile.
Safiye'yle bağlanamazsınız dediler. Ben bağlandım, onlar bağlanamadı.
Hacı dede ben geleceğim.
Evet, hacı dedem. Ne yapıyorsun?
Dedem bay bay de.
Hey.
İyi yıllar.
Lan çıkarsana.
Geliyor. Yıllar sanki.
Kocaman kız olmuş vay be.
Koy koy şey.
Kocaman kız olmuş be.
Nerede geldiler mi?
Bak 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 Ege'ye bak, Ege'ye de Poyraz'a bak. Bak Ege'yle Poyraz'a bak.
Burada bunlar
Sevgiler, sevgiler bunlar.
Ege
Ha, hepsi birden. Oho, nasıl olduk o? Esma şey.
Bak Hacı dede.
Bak.
Ekran küçük geliyor.
Ben herkese yıllar diliyorum.
Ekran küçük geliyor.
İyi akşamlar, yıllar.
Biz de seni öpüyoruz Bengisu.
Anne bak.
Görüşürüz. İyi yıllar. Kendine çok iyi bak.
Sağ ol, görüşürüz.
Bengisu gidiyor musun? Kim gidiyor?
Bengisu, hadi görüşürüz.
Bak dede Eylül diyor.
Hüseyin çıktınız mı?
Bak dede Eylül diyor.
Dede.
Evet dedem.
Sen Eylül diyeceğim.
Koca kız olmuşsun Eylül.
Köye Hadi dede.
Koca kız olmuşsun sen.
Ben köye geleceğim. Dede.
Köye geleceğim diyor. Köye.
Gel gel.
Köye gideceğim diyor.
Telefona. Dede. Dede.
Görüşürüz.
Hacı dede de.
Ozan Tufan.
Ne enişte duyamadım.
Ozan Tufan diyoruz. Ozan Tufan.
He, Ozan Tufan bak enişteye de.
Fenerbahçeli futbolcu var ya Ozan Tufan, hadi yeni yılınız kutlu olsun.
Sağ olun sizin de.
Eylül sen koca kız olmuşsun sen. Kocaman o kadar büyük gözüküyor ki kocaman kız olmuşsun sen Eylül.
Büyümüşsün diyor Necdet deden.
Saçlar maçlar konuşuyor.
Bugün yeni yıl ya.
Hoş geldin.
Bak bak babaannenin bir alıyor orada. Bak büyük babaanne.
Şurada birisi eksik.
Evet.
Ne dedin?
Furkan sizinkisi küçük geliyor nedense. Siz orada küçük görünüyorsunuz. Eylül büyük görünüyor. Adiller büyük görünüyor.
Bu da Bengüsü.
Genel
Tıkla sağa sola çek.
Tamam mı?
Oo, halamlar partiye başlamış.
Genel
Parti yapacağız derken geç kaldık.
Burası da bari.
Safiye de var orada ama nerede bilmiyorum.
Yok Safiye yok.
Ne oldu?
Biz varız varız.
Aa,
Oo.
Yıllar
Bilmiyorum.
Durun.
Nereye gitti?
Eylül gelecek.
Anne, anne bak siz de renklendiniz bu akşam anne. İyi akşamlar.
Bak bak bak.
İyi akşamlar.
Bak gördün mü bak.
Bak el, torunlar, çocuklar görüyor.
Hani senin de böyle sen
Esma iyi akşamlar sevgi.
İyi akşamlar Allah.
Hepinize iyi akşamlar.
İyi akşamlar kızım. Hadi.
Aklıma siz görünmüyorsunuz.
İyi akşamlar. Biz görünmüyoruz.
İyi akşamlar Adil Feriha.
Baba, annemler ikinci sayfada.
E nereden bileceğim ben onu?
Kaydır baba, yana kaydır.
Sayfayı yana kaydır.
Ozan var orada. Ozan. Ozan Paşa.
Maşallah.
İnşallah iyi yıllar de hadi. Hadi iyi yıllar de.
Durun durun.
Öyle Doruk.
Şey yaptırmış Safiye giydirmiş orada.
Evet.
Noel Baba, Noel.
Saniye iyi akşamlar. Ozan Paşa ne yapıyor? Bak,
Hayırlı akşamlar, mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Bu neredeydi mi? Hadi.
Dur orada abi değil mi?
Bak ya.
Salih burada ha. Salih'le konuş.
Aa gelmiş.
Nereye geldin orada?
Dede, ne yapıyorsun dede?
Hey, iyi dedem iyi iyi. Yeni yılı kutlu olsun.
Koysana sen.
Sağ ol dedem, telefon mu aldın kendine yeni?
Şuna bak şuna şuna.
Telefon mu aldın diyor.
Telefon.
Alıştırıyoruz, alıştırıyoruz onları. Bankalara da girecek gari Salih. Borsaya gireceğimiş, borsaya, borsaya.
Yapmaz yapamaz. Bunlar Hüseyin değil miydi lan?
Bak bunlar Salihler, bunlar sevgiler, sevgiler. Abi, bu da siz.
Abi iyi akşamlar.
Anam şuna bak.
Onlara da iyi akşamlar.
Yana kaydırırsak burada da bunlar çıkıyor.
İyi akşamlar anne.
Gel.
İyi akşamlar.
Hayır.
Hepinizi yeni yılını kutlarım. Ben büyük olarak.
Yerim doğru. Yerim yerim.
İyi bak yerim dur. Doruk sen Doruk.
Bakın bir saniye. Bu ekiple hep beraber köyde buluşalım. Bakın bu yeni doğacak çocukları da alın getirin.
Sen küçük
Ne konuştuğumuz anlaşılmasın.
Tamam.
İnşallah. İnşallah.
Tamam diyorlar.
Daha iki tane de yolda var.
Köyden kovulanlar.
<laughs> Gamze. Yürü yürü gel.
Yürü gülümse.
Hadi çocuklar.
Geleceğiz inşallah. Bu sefer çok ciddi cemaat gelir
Efendim dede de efendim de.
Dede bu sefer kork bizden vallahi. Çok kalabalık geliyor.
Aynen.
Herkes çifter çifter geliyor vallahi.
Onlar kurmuşlar, izlemişler, girmişler, konuşuyorlar.
Evet.
Maskeler var ama. <laughs> Baba sen maskeyi taksaydın onlar çıkarsaydı.
Telefondan
Ama eniştem orada ya.
Ama kameradan da geçer.
Asya.
Bu taraf.
Doruk.
Anne ben gideyim ya.
Tanıyorsunuz değil mi
Ali.
Şapka düştü.
Bunlar haller. Bunlar sevgi.
Bak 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 Ozan var orada. Ozan. Ozan var arkadaşı. Ozan.
Ozan.
Aa, Eylül. Eylül Hanım ne yapıyorsun Eylül Hanım?
Bak bak ne diyor. Falan.
Ben Doruk'u yerim.
Ben Doruk'u yerim diyor.
Bengüsü kayboldu ortadan. Bengüsü vardı.
Bildi.
Partiye gitti.
Ama siz söyleyeyim sana.
Bildi. Erkek görünce bu biliyor.
Bu da konuşuyor, bu da laf atıyor.
Baba sesi, o sesleri laf atıyor. Orada kimler varmış? Akrabaların hepsi orada işte.
Bunlar şimdi kaydırdı.
Akraba hepsi. Aa orada anne. Herkes orada işte. Bak dayılar, amcalar, teyzeler.
O da abi.
Aa,
Kardeşinin ismi ne olacak?
Eylül kardeşinin ismi ne?
Eylül.
Bak ne diyorlar söyle.
Aa.
Çok güzel.
Hani bir de Ozan'a soralım. Ozan kardeşinin ismi ne?
Ozan gel kardeşinin ismini söyle.
Gel kardeşin ismini söyle.
Gel
Gel.
Oo, bayağı da büyümüş o.
Söyle bakalım ne?
Hadi bakalım ne adı?
Şiir.
Aa, Oo.
Dayım ne? Oo.
Bu da laf atıyor.
Şiir de.
Hayır.
Hadi gel buraya hadi gel.
Gel gel bir dakika dur. Dayı, dayı de. Arap Şükrü'den yerimizi ayırttın mı de.
Yusuf sen ne yapıyorsun oğlum? 2-3 tane daha yerden açsana. Böyle iki yerden anlamıyoruz. Üç yerden daha aç birkaç yerden.
Para var, huzur var. Aynen bir telefon daha var da elimde bak. Bak o da boşta. Bundan da açacağım şimdi.
Oradan da gir, oradan da gir.
Anne görebilir misin?
Hani seninkiler nerede?
Gösterir baba gerçi.
Valla benimkiler dur şimdi.
Dur şimdi çarşı karışık.
Nereye gönderdiniz Hüseyin?
Sevgi.
Yok ortada.
Ne?
Hakikaten bir yerden daha mı girdi o? Ha, sevgiler buradan girdi.
Abimler orada bir daha girmiş. İlker teyzelerini.
Abi.
Ege.
Ege.
Aa, Ege.
Ege.
Guli.
Aa, nerede? Bak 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 abiler var abiler. Abiler var.
Poyraz burada koşuyor.
Ozan, Ozan ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun Ozan?
Ha, dünürlerdeler.
He, Saniye sen ne yapıyorsun?
Böyle.
Sarı kafa.
İyiyim. Hiç kimse kimsenin ne dediğinden anlaşılmıyor.
Aynen
aynen.
Lan gel buraya.
Dede emin misin? Bak bundan daha kalabalık olacak.
Dedem bunları ben biliyorum da. Biz yapamayız. Biz gençlik
O konuşması oradan dedi. Konuştuğumuz.
Ya o zaman vardı onlar. Biliyordum. Biz bilemiyoruz.
Salih. Neden diye borsaya gireceğim anasını satayım alacağım büyük cep telefonu diye oradan borsayı takip edeceğim diye.
Buyur enişte. Olur olur dedem yapar o işi. Benden iyi takip ediyor valla.
Vay yaparım diyor. Bak ne diyor benden iyi yapar diyor.
Yok yok yapamayız. Hayır çocuğum.
Ozan bu. Ozan Tufan. Ozan kardeş geliyor lan. Adı ne duyamadık kardeşin adını ama.
Kardeşin adını bir daha söylesene.
Duyamadık Ozan.
Söyle.
Bak deden soruyor.
Tane Hüseyin amca niye orada?
O Salih'in ki.
Ama
O çok konuşuyor maşallah.
Vay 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 vay.
Duymadı seni.
Ha, buraya geldi. Başka biri geldi buraya.
Egoli geldi.
Egoli.
Ses oradan çıkıyor.
Açık mı?
Ozan ne oldu?
Şey bu, şey bu. Ege.
Ege mi?
Dede bak ha.
Ha ne dedi? Ha? Ne diyorsun?
Sen çok koca kız olmuşsun ya. Sen daha ben
Gel gel. Gel hadi gel.
Eylül gidiyormuş. Eylül köye gidiyormuş.
Eylül ben geleceğim diyor.
Sen gidecek misin? Eylül köye gidiyormuş şimdi. Traktöre binecekmiş.
Bakın herkes gitti ben kaldım.
Evet.
Tamam. Tamam. Çok güzel kızım. Çok.
Esma ve Sevgi. Esma ve Sevgi siz ne yapıyorsunuz? Heyecan var mı? Az kaldı artık ya.
Büyüyoruz. Büyüyoruz. Gün geçtikçe büyüyoruz.
Olsun olsun. Güzel büyümeler onlar ya.
Patlayacak.
Ailecek büyüyeceksiniz.
Bak bak sevgiye bak.
Patlamaya hazırız.
Olsun ya çok güzel, çok güzel günler. Bir daha istesen de geri gel biraz tadını çıkarın. Boş ver.
Evet.
2022 yılının hepinize gönlünüzce ne istiyorsanız o olsun, o gerçekleşsin.
Sağ ol enişteciğim. Teşekkür ederiz.
Gönlünüzden ne geçiyorsa o olsun inşallah.
İnşallah.
Amin inşallah hepimize.
Şu benim şu ne şu bak.
Bu şey Esma. Bu bizim Gamze.
Buyur enişte.
Adil.
Onlar göstermiş.
Gamze miydi o?
Gamze Hüseyin'le ha.
Tamam.
Köydeki ilk buluşmayı merak ediyorum tam kadro nasıl olacak diye.
O zamana gelesiye kadar.
Almayacak. Bu buluşmaya Adil dayımın fotoğraflarına sığmayacak şeyler yani.
Biz oraya gelesiye kadar biz bahçeyi çevireceğiz.
İnsan sayısı çoğaldıkça.
İki katlı, iki katlı ev yapacağız ondan sonra.
Ancak, ancak.
Ön bahçeyi çevireceğiz.
Ya gönüller bir olsun her yere sığılır ya.
İki katlı ev yapacağız ondan sonra.
Koskoca şey var. Tarlaya doğru yayılacağız. Fare deliklerine doğru masaları kurarız artık.
Bizde çadır var.
Hüseyin'in
Kötü. Tamam. Bak oraya gidince daha
Ben de Ya onu senden başka kimse alamaz. Bitti orası.
Ya vallahi. Neyse tamam kızım tamam.
Ya tapuyu almadınız.
Tamam oğlum tamam hadi bakalım.
Hadi tamam hadi.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar, mutlu yıllar, güzel yıllar.
Huzurlu, sağlıklı yıllar herkese.
Hadi bakalım.
Nice yıllara Allah.
Kapatayım tamam. Hadi kapatıyorum. Hepinize iyi yıllar.
Yıllar oğlum. Hadi.
Yıllar.
Hepinizin yeni yılı kutlu olsun.
Tamam dedemler gitti, devam edebiliriz.
Tamam dedemler gitti aynen.
Mahsus yap.
Duymadı, dedemler gitti diye ama kapanmadı nerede ne varsa.
Bak kapanmadı diyor. Yaktın bizi, yaktın bizi enişte.
Kapatamadım.
<laughs> Ben tuzak kurup çıktım çıktım hadi. Bilemiyorum ki hadi.
Şimdi gittiler.
Şimdi gittiler.
Abi ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz, evdeyiz.
İyi vallahi ya.
Daha yeni geldik. Daha yeni işten daha yeni geliyoruz vallahi biz.
Tamam.
Anca toparlanıyoruz.
Arap Şükrü'yü bir saat sonra orada oluruz Arap Şükrü'de.
Erken yaptık zaten.
Bekleriz. Bekleriz. Arap Şükrü.
Hocam cesaretine hasta kaldım. Salih sana zaten hastayım.
Niye?
So yaklaşsana bir yaklaş bir yaklaş. Adam beyazladı.
Bak,
Bak ya yaklaş bakayım birazcık. Baba. Gitmiş adam.
Harbi çok beyazlamış ha.
Oğlum ne oldu sana?
Noel Baba oğlum bilerek beyazlattık bu akşam.
Ya.
Bunların tiplere bak.
Ama dayımla yan yana koyun. Daha dayıma yetişemedim. Yani bir üç sene daha var.
Ama senin yüzün de çökmüş. Amcamın yüzü daha değil.
Toprak at Esma.
Atan atmış sana Allah kurtarsın.
Vallahi ya yaşlandık gittik.
Ya bu çocuk neden böyle oldu ya? Bak şunların bakışa bak.
Yani düşününce Salih'e maşallah dedim. Sizin saçları düşününce.
Ama Salih gibi yaşasak bu hayatta dert yok, tasa yok. Hayat ona güzel yani.
Yine
Allah rızası için orada iki tane beyaz çıkmış. Çok çok. Çok.
Baksana şunlara.
Dertten kederden.
Aha.
iki tane.
İki tane.
Sayılı.
Şaşkınlar bak.
Bak şöyle çemberle çevirdik etrafını.
<laughs> Kamera.
Safiye senin ses kapalı.
İyi dayandılar yine ya. Vallahi.
Asya fena.
Bunlara bak, bak bakışa bak. Tamam.
Vuruyor eline de. Doruk da eline vuruyor.
Belki hiç sesimiz gelmedi mi bizim şimdiye kadar?
Şu anda geliyor.
Bu zamana kadar isteseniz yoktu sizin.
Hayır, hiç gelmedi.
E desenize be insanlar o kadar konuştuk.
Hayır hayır, biraz başlarda vardı.
Ne dediniz anlatın bir ya.
Anlattım dedim ki senin saçın çok, daha çok kararmış dedim. Hüseyin'inkisi beyazımış. Seninkisi de siyah olmuş daha çok dedim demin de.
Aynen.
Ha tabii be.
Onlar yok hala.
Salih boyatıyor mu yoksa?
Çok koyu görünüyor saçı.
Sen boyatıyorsun.
He?
Çok baktırmasak mı?
Aynen baktım çok.
Niye?
O ben boyatsam güvenlik beni almaz ki. Güvenlik beni hep beyaz saçtırıyor.
Bu Doruk. Bendeki Doruk, Mustafa'daki Asya.
Asya.
Tiplere bak.
Anam gözlere bak.
Hiç çocuklardan Mustafa'ya falan bir şey dediğimiz yok. Verin çocukları siz çekin.
Şu dolapları
Ya Mustafa konuşmadı diye yine.
Yok yok konuşuyoruz ya.
Doruk, Asya.
Ben sana yardımcı olurum.
Dayı de dayı.
Tabii.
Asya.
Safiye'nin küçüklüğüne benziyor bak.
Baba.
Asya mı?
Asya.
Asya.
Doruk'u da Ozan'a benzetiyorlar.
He.
Evet.
Ne benzetiyorlar?
Mevlüt'e Hala diyor.
Ha, dün de Mevlüt'le konuştuk da Mevlüt'e de o sana biliyor. Sevgin çocuğuna değil.
Benziyor.
Ben
Evet.
Evet.
Benziyor.
Sen orada, sen orada bekle.
Amcam yine zayıflamış ya.
Kızının hasretine.
E amcanın kızı gurbette.
Amcama üzüldü.
Tam zayıflar amcan.
Amcam geziyor.
Vallahi
<laughs> Yine daha
Amcam geziyor ondan zayıflıyor.
Değil mi?
Hani Uludağ kimler geliyor ya? Uludağ gezmeye gelen yok mu? Kar sezonu başladı.
Tatilde oradayız ya. Kayak takımları ya.
Bak kayak takımı işine girmem. O iş çok tehlikeli. Ama gelirseniz orada yer hazırla buluruz yani.
Tamam.
Yer işi bende ama kayak işine hiç girmem.
Belki yapabilirdik.
İyi.
Neden pahalı diye mi?
İyisiniz, yenge iyisiniz değil mi siz de?
İyiyiz yengem sağ ol. Sen de iyisin.
İyiyim ben de yengeciğim. Mutlu yıllarınız olsun. Hala.
Esma abla ben senin karnını görmedim.
Hayda. Sonra görürsün de.
Karnını görmedim. Karnını, bebeği.
Benim mi?
He, sevgini gördüm ama maşallah bayağı büyük de.
Benim görünmeyecek gibi değil zaten.
Aynen. Aa, senin de maşallah.
Evet. Ya tabii sevginin kari.
Burada benim
Bu son ayın değil mi Allah'ım sevgi?
Sevgini iyice artık.
3, 3, 4
Ali sende de var herhalde bir tane.
Hayır. 2 yıldır doğuramıyor.
İsmi ne?
Çok öpüyoruz hepinizi.
Allah çocuk
Hadi biz de öptük.
Öpüyoruz.
Hadi herkese mutlu yıllar.
Mutlu yıllar herkese. Ellerinizden öpüyorum yengeler. Dayı, anne, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
Hadi bakalım.
Babam gitti oğlum, bana kaldı işte.
Abi çık artık.
Her şey gönlünüzce olsun hadi yeni yılda.
Hadi görüşürüz.
Amin.
Hoşça
Amin inşallah.
Hadi bakalım.
Güzel mutlu yıllar.
Hep birlikte inşallah.
Anne sizin telefonun sesi kısık. Gelmedi sesler. Hayırlı akşamlar.
Ya öyle deme, sonra kadın söylediklerim çıkmadı diye üzülüyor.
Tamam şimdi söyle.
Çıktı.
İyi akşamlar.
Tamam, söyle
Hepinizi öperim gözlerinizden.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Olsun.
Nasılsın Mustafa'cığım?
Ben büyük ablanızım.
İyi
Aa, Mustafa da oradaymış.
Ananızım ben. Hadi iyi akşamlar.
Herkese iyi seneler.
İyi seneler.
Hadi.
İyi seneler.
Hadi iyi seneler.
Kendinize iyi bakın.
Sağlıkla, sıhhatle hepinize.
Eylül bay bay.
Bay bay Mustafa diyorlar.
Herhalde.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın.
Çıkamıyoruz ya. Amca!
He,
<laughs> Ne yapıyorsunuz ya?
ne yapalım? Kapı oturuyoruz. Hiçbir şey yaptığımız yok.
Sesiniz de az geliyordu sizin ya. Nereden bağlandınız da ses çok kötüydü.
Bilgisayardan.
Ses niye çok kötüydü? Uzaktan mıydınız? Bizim mikrofondan mı sıkıntı var?
Şimdi
Güzel, şu an toplarız. Bekle şimdi yılbaşına gideceğiz. Orada görsünler şimdi.
Laptopu 3500 liraya almıştım. Dün baktım kaç para diye 8000 lira olmuş.
<laughs>
İyi ki almışız yoksa alamayacakmışız vallahi.
Allah alamazdık.
Amcam çok öpüyoruz sizi.
Hadi iyi
Mutlu yıllarınız olsun, iyi akşamlarınız olsun.
Amcacığım organizasyon için teşekkür ederiz. Çok çok zarifsin yine.
Hadi görüşürüz bakalım.
Seni de öpüyoruz. Kendinize iyi bakın.
Gel buraya.
Eylül.